Arkadaşlar merhaba. Hala video like atmadınız mı? Öncelikle arkadaşlar videoyu beğenin. Ondan daha sonra kanalıma abone olun ve daha sonra bildirimleri açarsanız siz de Sakar Bebek ailesine katılmış olursunuz. Neyse, çok fazla zaman kaybetmeden hadi videoya geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümünden devam arkadaşlar, like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yanımda arkadaşlar Beybi abi var. Hoş geldin Beybi abi.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yani Beybi ile abiyle beraber bugün gördüğünüz gibi bir adadayız yani Skyblock adasındayız. Bu arkadaşlar bu zengin Skyblock adası, o da fakir Skyblock adası yani. Bundan amacı arkadaşlar yani kısaca anlatayım. Yukarıda arkadaşlar bizim ışıklarımız var yani bir tane lambamız var. O lambayı arkadaşlar ilk ulaşan kazanacak yani ilk ulaşan kazanacak. Gidip o lambayı kırmamız gerek yani.
Bir dakika. O lambada hile var. O lambada hile var.
Ne var?
Sana niye daha yakın?
Bana yakın mı?
Ha? Evet, sana daha yakın o. Neden? Ha?
Nasıl bana yakın?
O sana daha yakın.
Benim boyum küçük, benim de boyum küçük, boyum küçük.
Yakaladım. Neden? Benim de boyum küçük.
Bana yakın değil ki.
Sana yakın o.
Hayır bak ben şuraya gideceğim.
Zınk. Hayır hayır. O her türlü sana daha yakın.
Hayır bana yakın değil ya, yalan yalan.
Neyse tamam. Hadi ağlama.
İkimiz iki de aynı baktım ben çünkü. Neyse bunları aldık, ben şimdi taş farm yapacağım.
İyi <laughs> tamam peki.
Hadi bakalım öncelikle şu arkadaşlar blok için chest var mıdır ya acaba? Şu aşağı inelim bakalım. Chest olması lazım. Gidelim şu, aa bir tane chest.
Vallahi chest'te aa sandık ben buldum.
<laughs> Ben de buldum, ben de buldum.
Oy!
Aa ben AWP buldum.
Bulduğum silaha bak.
AWP buldum, AWP.
Aha bir tane daha buldum ben.
Aa.
Oo ben var ya taramalı tüfek buldum.
Dur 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 dur, ben kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Ben bir tane buldum daha ya.
Zınk. Hadi bakayım.
Allah. Bir dakika neredesin sen?
Aa ben bir tane daha buldum. Kaç tane sandığımız var? 3 mü?
Bilmiyorum ki kaç tane var acaba?
Tamam ben kırmaya devam ediyorum o zaman.
Aha ben de buldum bir tane, ben de buldum.
Belki çıkar.
Şundan hadi hemen.
Ben vallahi 3 tane sandık buldum.
Aha.
Oo.
Taramalı buldum ben vallahi, taramalı buldum. Bu arada arkadaşlar Beybi abinin gelme şerefine arkadaşlar bu video toplam yani bir 1500 arası gelirse seviniriz arkadaşlar. Öbür video 1200 istedik. 1700 like gelmiş, hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar yani 1700 like az bir rakam değil yani normalde bizim aldığımız rakamlardan biraz fazla. Hop.
Hey, eyvah çok kötü bir şey yaptım ben.
Ne oldu? Ne yaptın?
Obsidian'e dönüştürdüm lavımı. Bence ben alayım game mode'dan hemen bir lav ya. Kaldı böyle.
Tamam al al arkadaşlar, Game Mode'dan bir lav alsın, geri geliyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar geri geldik, hemen lav aldı geldi yani aşağıdan. Şöyle hemen.
Ya işte bir game mode'a geçelim de hile yapalım dedik de yemedi ya.
<laughs> Yok öyle bir şey, hile yok.
Peki şimdi Sakar sana bir şey soracağım.
Heh, ne soracağım?
Bu arkadaşlar video 1200 like atarsa
Evet.
yeni bölümü gelecek mi bunun? Bana onu söyle. O lazım bana.
Arkadaşlar bak bu videoya toplam 1000 kaç like gelsin? 1500 like gelirse.
Hayır bak 1500 değil 1613 like.
Tamam. Bu videoya 1603 like gelirse, yani 1603 like gelirse arkadaşlar bu videonun devamı gelecek yani. Hadi bakalım Sizlere güveniyorum. Siz atarsınız. Siz adamsınız.
<laughs>
<laughs> Aa benim gitti. Neyse bana gerek yok yok. Ben şeylerden alırım. Buradaki bloklardan alırım. Abo ben lava çevirdim yanlışlıkla. <laughs> Neyse ya, yapacak bir şey yok. Allah hayır öleceğim.
Hop.
Bir dakika gel buraya gel gel. Şöyle al sana.
Ne oldu ya?
Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun bakalım?
Ne oldu Sakar ya?
Bir dakika ya, Allah şunu kırmam gerek.
Sakar ne oldu? Niye ağlıyorsun ya?
Ayo ağlamıyorum ya, sen ağlıyorsun şu an ha. Allah Allah. Bir dakika.
Oo Sakar ağlayacaksın oynamayalım yani.
Bana bak bana.
Ağlayacaksın oynamayabiliriz yani hiç problem değil.
Hop. Hop. Hadi ol. Al. Aa niye olmadı?
Ha, aynen geldi. Aynen kesin vurdun ha, öldüm tüh.
Bir dakika vuramayacağım. Hadi hadi ol ya. Olmuyor arkadaşlar, çok zor oluyor.
Bak gösteriyorum hadi kendim vurur.
Vuruyor.
Hop.
Al sana.
Boing. Boing.
Al sana.
Boing.
Al sana.
Boing.
Vuramıyorum. Niye vuramıyorum?
Yo hiçbiri gelmiyor. Boing. Boing.
Bir dakika vuracağım onu. Vuramıyorum ya.
Arda Sakar ne beceriksiz adamsın ya.
Ben noob'um noob noob. Ne yapayım noob'um. Allah! <laughs> Düşüyorum. <laughs> Ölmek istemiyorum.
<laughs>
Dur sana öyle. Al sana. Gel bakalım.
Vallahi gene saklandım ben. At atabildiğin kadar. İstediğin kadar at. Hiç sıkıntı değil.
Hadi gel hadi gel. Çık bakalım. Şöyle vurayım sana.
Tamam çıktım hadi vur. Hadi çıktım vur.
Vuramıyorum. Allah.
Hop bom. Boom.
Al sana. Al sana.
Bak bir tane daha.
Al sana. Oy!
Aa.
<laughs> Vurdum vurdum vurdum.
Tamam tamam. Tamam ben bunu yazdım.
Bana ne bana ne.
Ben bunu yazdım.
Ben çıkacağım sonra.
Adadan adaya sıkmaya benzemez söyleyeyim bak.
Görürsün görürsün, ben şimdi oraya nasıl çıkıyorum izle bak. Arkadaşlar ben taş farmı yapamadım.
Aynen aynen.
Yani benim burada biraz salaklığım oldu yani. O yüzden yani şöyle.
<laughs> Ha taşlarını yapamadın mı? Noob musun sen ya?
Ben noob'um ne yapayım? Sen de yapamadın, sen de yapamamıştın. Bana ne?
Yo ben yaptım. Bak cillop gibi bir farmım var.
Bana ne ya, bana ne? Bana ne? Hop arkadaşlar şöyle şaklamadan gidiyorum ben. Hayır hayır hayır
İn bakalım. Bak bak hareketlere bak ya. Bak.
hayır hayır ölmeyeceğim. Bir dakika al bakalım. Öl, öl. Bir dakika şunu çıkacağım. Şöyle hop çat. Hop pa pa pa. Öleceksin. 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 Allah vallahi bana bakıyor. Dur şuradan. Allah. Öl.
Peki sen şimdi öyle çıkmaya çalışıyorsun da hani taşlar yapıp kasılacaktı?
Öldüreceğim seni.
Hani adaları kırmak yasaktı? Ha?
Ne yapayım ben benim şeyi yapamadım ben.
Sen şimdi hile yapmadın mı Sakar?
Ben yapamadım ama.
Tamam sen hile yaptın ama şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar benimle aynı fikirde olan varsa lütfen yorumlara bir dolandırıcı yazabilir mi ya?
Arkadaşlar ama arkadaşlar yani hile yapmış olabilirim. Hile yapmış olabilirim ama ben ne yapayım? Benim lavım gitti.
Beni ilgilendirmez Allah, sen de alabilirdin.
Bana ne bana ne almıyorum ben almıyorum. Al sana al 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 al. Seni öldüreceğim.
<laughs> Beni öldür sıkıntı yok. Mermilerim bitecek birazdan. Öldür öldür. Sıkıntı yok.
Yo yo benim mermim bitmez ki.
Sen beni öldür hiç sıkıntı yok.
Ben çıkıyorum ki ben çıkıyorum.
Gel gel çık.
Şöyle Allah Allah ya.
<laughs>
Ben neden öldüm ya? Ben ölmek istemiyorum ya. Neyse. Neyse şöyle hemen yukarı çıkalım gençler.
Hop gel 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 gel. Hayır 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 hayır. Çarpmayacağım.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Geber bakalım. Hayır gebereceksin. Bir dakika.
Hayır.
Öyle al sana. Al sana. Hayır bu sefer kaybetmeyeceğim. Hayır öbürkünde ben kazandım ama bunda kazanacağım. Hayır kaybet.
Oy ne vuruyorum he.
Al sana.
Öl bakayım.
Al sana. Al sana. Aa, geber. Geberdim geberdim geberdim.
Aga. Bak bak. Sakar izle şimdi. Bak. Zınk.
Allah.
Zınk.
Çık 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 çık. 1, 2, 3, 4. Tamam çıktım. Allah.
İn bakayım geri.
Al sana.
Bir daha in bakalım. Tamam.
Göklerde kartal gibiydim. Güneştim. Neyse.
<laughs>
Bu elimdeki asa ne işe yarıyor? Aha orada.
Söylemem.
Tık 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 tık. Aa, geber geber geber.
Bak şimdi ben bir şey deneyeceğim. Eğer bu olursa var ya bittin gerçekten Sakar. Bak şimdi taktiğe bak.
Bir dakika ya, ben seni yeneceğim, bekle ya. Ben niye böyle alayım ki? Ben ağaç kıracağım. Şöyle hemen yapalım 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 yapalım. Ağdan hepsini kıracağım. Seni yemek için. Şöyle.
Kır. Çok korktum.
Şuradan şöyle yaparsak vururum. Hop şuradan vur.
Aman dikkat et ölme de.
Hop. Allah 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 Allah. Vurdum ona. Kaç tane mermi kaldı? Çok az mermi kaldı. Şuradan bir vurmaya devam edelim hatta.
Oho hareketlere bak.
Hop tamamdır. Şuradan da vuralım. Bir dakika. Şu artık bunu çekme vakti geldi ya. Nerede o?
Çek. Çok korktum. Çek. Ah!
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bitti Sakar. Sakar gerçekten bu sefer bittin.
Sniper Sakar iş başında.
Bu sefer harbiden bittin bak.
Sniper Sakar iş başında. .com. Dön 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 dön.
Bak şimdi bak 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 hop. Bak zınk.
Tok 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 tok. Hadi bakalım ben geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel gel.
Geliyorum ben geliyorum. Allah! Hayır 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 hayır.
Hop.
Hayır. Dur.
Bir ölmedim be Sakar ya.
Hayır ya.
Tamam. Ama bak sen hile yapıyorsun ha, sayılmaz bu.
Ben hile yapmıyorum.
Yapıyorsun ya. Yukarıya kadar çıkıyorsun ondan sonra aşağı falan atlıyorsun.
Hayır.
<gasps> Ay var ya Sakar oradan atlasaydım bitmiştin.
<laughs> Bana ne bana ne. Sen beni yenemiyorsun ya. Sen eziksin.
Ezik miyim? Bak bak izle.
Ezik ezik.
Ezik miyim? Bir daha söyle bakayım. Ezik miyim ben? İnsan abisini ezikler mi Sakar?
Ezik.
Ezikler mi insan abisini? Ha? Bir daha sorayım mı?
Bana ne bana ne diyeceğim. <laughs>
Hayır.
Geliyorum ben geliyorum geliyorum. Hop.
Ya ne olur gel hadi.
Al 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 al. Hayır hayır hayır. Çok vuruyor çok vuruyor çok vuruyor çok vuruyor. Geber bakalım. Allah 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 ya.
Oy.
Bir dakika ben seni. Al sana. Al sana.
Aha vallahi gidiyorum, vallahi gidiyorum.
Al sana. Al sana. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Taktik yapıyorum. Taktik Yapıyor. Bir dakika. Al sana. Al. Geberteceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kaybedemem. Hayır, kaybedemem. Al sana.
Bak şimdi bak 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 takte bak hop.
Bir dakika. Dur. Al sana. Geberttim.
Ah.
Hayır, kaybetmeyeceğim. Ben kazanacağım, ben kazanacağım. Allah, vurma.
Sakar ben var ya inanılmaz taş kastım, senin haberin yok.
Bana ne?
Vallahi bak hala bana ne diyor terbiyesiz. İnsan abisiyle böyle konuşur mu?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Allah Allah.
İn bakayım aşağı.
Gel bakalım. Ay,
<gasps> Senin silahın daha fazla vuruyor. Senin silahın daha fazla vuruyor.
bana ne? Ben zenginim, ben zenginim.
İn bakayım aşağı.
Al sana, Allah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan vuramaz. Buradan vurur. Buradan.
Hayır.
Aha, Geçiyorum.
Aşağı düştüm.
Hayır, bloğum yok, bloğum yok. Bir dakika.
Bloğum yok. Ay şans, vallahi şans bana. Sen buraya mı geldin? Bak ben doğduğumda sen bittin. Ben doğduğumda harbiden sen bittin. İn bakayım, in aşağı, bir şey konuşacağız, gel gel.
Hayır, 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 burada vuracağım. Al sana. Hayır, hayır. Al bakalım, gel bakalım.
<gasps> Hareketlere bak.
Bana ne, bana ne, bana ne. Allah.
Ulan, ulan.
Hayır, hayır. Al sana. Ay, düştüm.
Tamam düştü. Tamam düştü, artık şansı bitti sayılır.
Al sana.
Ulan hareketlere bak ya. Bak bak bak. Sen bana böyle davranıyorsun da bak. Ben ne yapacağım şimdi sana biliyor musun? Aynen. Aynen, in bakayım aşağı, tamam.
Neden böyle bir şey yaptın?
Şimdi gör olanları bak, şimdi gör olanları.
Gel bakalım sen gel. Gel. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Geliyor. Geliyor. Gönlümün efendisi geliyor. Allah. Al sana. Al sana. Al sana. Al bunu. Ay.
Ay.
Sana pompalı var mı?
Sakar Sakar bak dur, bir şey söyleyeceğim sana, tamam mı?
Yo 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 yo.
Bekle, ateş geç. Bak cidden bir şey söyleyeceğim. Dur bak, dur dur vallahi dur. Dur. Ya bak dur, küserim bak, küserim. Bak bitirirsen cidden küserim.
Tamam, ne söyleyeceksin söyle.
Tamam bekle bekle dur, bir şey göstereceğim. Dur bekle. Konuşacağız, tamam mı?
Ha, ne konuşacaksın, ne konuşacaksın?
Bak gel. Gel şuraya. Bak hatta bir alan yapayım. Ateşkes yeri olsun buraya, gel.
Ha.
Gel atla buraya. Ne yapıyorsun orada? Gel gel. Tamam ben oraya geleyim mi hatta?
Ben kırıyorum.
Hayır hayır bak kırmak yok.
Niye?
Gel bir. Bak gel, bir şey konuşacağız. Tamam ben geleyim, vurma, tamam mı?
Tamam, taş ver, taş ver.
Ha?
Taş ver.
Tamam al.
Taş ver.
Verdim.
Ha, bir tane istemiyorum, bir tane. Aa!
<laughs> Tamam sen hadi oradan geç geçebiliyorsan şimdi.
Kendisi nerede? Ben geçerim ki oradan.
Geçemezsin. Her iddiasına da girerim.
Geçerim. Geçerim.
Gel hadi. Geç geçebiliyorsan lan.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sana bir daha inanmayacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi inandım, bak ne yaptı bana.
Gel gel.
Şöyle hemen geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kötü birisi değilim. Sakar çok kötü birisi.
İzleyin izleyin, bak nasıl geçerim şimdi arkadaşlar.
Yanlış anlaşılmasın.
Şöyle izleyin. Hop. Şöyle. Hop, Allah Allah Allah. Ay Allah nasıl tarıyor baba baba.
<laughs> Ne oldu ya? Öldün gibi. Ha?
Sen tarıyorsun.
Sen de tarıyorsun.
Ben taramıyorum, yalan.
Oğlum taramalı tüfeğin mermisi mi bitti? Hayırdır?
Yo yalan. Ben taramıyorum. Ya. Hayır ya.
<laughs> Nasıl ateş ediyor bak.
Ben yeniyordum, bana ne bana ne, ben yeniyordum, ben yeniyordum. Al sana.
Tamam olabilir.
Sen hile yaptın, hile yaptın.
Tut bakayım. Abilerine düzgün konuşmazsan abilerin sana böyle böyle Osmanlı tokadını yapıştırır abilerin sana.
He. Yo bana ne, öldüreceğim. Al sana. Al sana, bekle. Şöyle al sana plaka.
Hadi vur bakayım. Hadi aynen vur öyle.
Hop.
Hadi bakayım.
Gel bakalım, gel gel.
Hop! Hadi eyvallah.
Hop. Hayır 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 hayır. Ben de gitmem lazım acele.
Hadi eyvallah.
Hızlı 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 hızlı.
Tamam şimdi beni ne kadar çok sevdiğini söyle. Ha? Beni ne kadar çok sevdiğini söyle şimdi.
Hayır. Of ya, yenildim ya. Bu sefer ben yenildim ya. Neyse yanıma gel de.
Tamam kırmam ki. Böyle bekleriz. Vallahi böyle bekleriz. Beni ne kadar sevdiğini söyle Sakar.
Aha. Hala kırmamış. Ben de neyse gideyim arkadaşlar, bir kazanayım şu oyunu.
İyi tamam hadi git bakayım gidebiliyorsan. Hadi git. Hadi. Hadi.
Hayır hayır hayır.
Hadi. Hadi. Topuklarını sıkarım hadi. Hadi. Hop.
Allah.
Hadi bakayım.
Lava düştüm ya.
Lava cüz cüz diye oturuverdi vallahi lava.
Al sana, al sana.
Sakar beni ne kadar seviyordun söyle bakayım.
Seni mi? Seni seviyorum ama seni öldüreceğim.
Evet.
Dur seni bulayım, öldüreyim.
Ha bak hatta Sakar gel bak su döktüm sana gel.
Bekle, seni öldüreceğim. Geliyorum.
Gel gel. Gel öldür hadi. Hadi gel bakalım. Hadi gel. Ne oldu ya?
Hop. Taktik taktik yapamadım ya. <laughs> Neyse.
Vallahi istediğin kadar taktik yap, feneri kırdım artık elimde fener.
Bunu sen zaten kazandı ya. Sen kazandın zaten.
Hatta al bak Sakar. Bak tut. Bak senin sana bu fener hatırladın mı?
O kazandı ya. Neyse ya. Geliyorum yanına da bitirelim.
Ya basit de.
Bitirelim videoyu, hadi geliyorum yanına ya arkadaşlar ya.
Tamam gel gel.
Of ya. Bu sefer de o kazandı, ne yapalım? Hile yaptı kazandı ya. Bir daha inanmayacağım.
Hile mi yaptım ya? Hadi oradan ya. Gel gel su döktüm sudan çık gel.
Arkadaşlar gördünüz.
Uğraşma hiç. Gel.
Gördünüz, hile yaptı, Allah ölüyorum.
Ölmezsin ölmezsin su döktüm gel suya çık.
Lav var lav lav.
Yok yok olmaz bir şey gel.
<laughs> Geldim geldim. Ne şöyle yanına gelin de videoyu bitirelim gel.
Tamam gel.
Şöyle hemen çıkayım.
Heh.
Allah tamamdır. Hop buraya.
Tamam.
Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bum.
Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Didn't even get to cross.